1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir sütundaki verileri içeriğine göre renklendirmeyi koşullu biçimlendirme ile yapacağız arkadaşlar. Bakınız burada bir ürün tablom var, bir sütun var, ürün adı. Ben içinde kek geçenleri renklendirmek istiyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Bakınız temel olarak bizim mbul fonksiyonumuz var arkadaşlar. Search İngilizcesi. O bunu arayacak. Nerede arayacak? Burada arayacak. Bu ne demektir? Varsa yoksa içinde değer veriyor. Varsa da bir sayı veriyor. Kek içinde neredeyse arkadaşlar. Tabii burada sabitlemediğimizden F4'te sabitleyeyim. Hangi yani 23. karakterinde. Sonuç olarak E sayıysa deyip burada olup olmadığını anlıyoruz. Bu doğru yanlış mekanizması bizim aslında koşul biçimlendirmede de veri doğrulamada da kullanacağımız anlamına geliyor. Formülümüzü alıyoruz. Bu alanı seçiyoruz ve koşullu biçimlendirmenin Conditional Formatting yeni kural bölümüne gidiyoruz ve bunu oraya yazıyoruz. O da şöyle bir şey. E sayıysa bulduk. Burada şu E'ye dikkat edin. F4, F4 sadece sütun taraflı. Çünkü aşağı doğru giden bir E olacak. O sütunda bakıyor. K1 öyle kalabilir. Efendim öyleyse renklensin gibi. Görmüş olduğunuzda gibi arkadaşlar.